İYİ Parti Edirne İl Başkanı Ekrem Demir yazılı basın açıklaması yaparak İstanbul'da etkili olan kar yağışında yaşanan olumsuzluklar nedeniyle Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yapılan eleştirilere cevap verdi. 51 bağlantı yolu kara teslim olmuşken yetkililerin sadece İstanbul'daki kar temizleme çalışmalarıyla ilgilendiğini söyleyen Başkan Demir, AKP'li vekillerin İstanbul'la bu kadar ilgilenmesi halkı sevdiğinden, önemsediğinden değil, Millet İttifakı İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun açığını çıkarmak istemesinden. Binlerce araç bağlantı yollarında mahsur kaldı. Doğu Anadolu bölgesinde insanlar canıyla uğraştı. Yolları işleten müteahhit firmalar yolları açma şartı olduğu halde herhangi bir araçla müdahale etmediği gibi yol kapalıyken bile taahhüt edilen geçiş paralarını devletin kasasından almaya devam etti. Çevre Yolları, Karayolları Genel Müdürlüğü'nün alanıyken yolları temizlemeyi bıraktılar. İmamoğlu'nun nerede olduğuna, İstanbul'da karın nasıl temizlenip temizlenmediğine odaklandılar. Böylelikle iktidarla aynı düşüncede olmayan bir belediye başkanının açığını çıkaracaklar. Bu beceriksizmiş dedirtecekler. Asıl beceriksiz olan sizsiniz, asıl halkı önemsemeyen sizsiniz. Siz en büyük iş bilmezsiniz. Yunanistan bile karda kalan vatandaşlarına tazminat olarak sırf mağdur oldular diye 2'şer bin euro veriyor. Sorsak en iyi iktidar sizsiniz, karla mücadeleyi en iyi siz verdiniz. Sorsak iktidara Avrupa hala bizi kıskanıyor. Gaflet içine giren bu iktidarı sandıkta uyandırmak bizim en büyük görevimiz olacaktır şeklinde konuştu.